Herkese merhaba. Liderlik. Bu kelimeyi duyduğumuzda aklımıza ne geliyor? Gelin bugün bu kelimenin ardındaki gizli anlamları, gücün unutulmuş kökenlerini hep birlikte keşfedelim. Çok ilginç bir yolculuk olacak, hazır olun. Şöyle bir soruyla başlayalım o zaman. Liderlik dediğimiz şey kazanılacak rahat bir koltuk mu, yoksa sorumlulukla ayakta durulması gereken bir makam mı? Belki de cevabı modern dünyanın unuttuğu kadim bir bilgelikte saklıdır. Gelin birlikte bakalım. Peki bu yolculuğa nereden başlayacağız? Tabii ki kelimelerden. Çünkü kadim Süryani düşüncesinde bir isim öyle basit bir etiket değildi, çok daha fazlasıydı. Yani o dönemde bir ismin, bir kelimenin edilgen bir etiket olmadığını görüyoruz. Tam tersine yön veren, etkileyen, hatta anlamı inşa eden etken bir güç. Aslında kelimelerin bir ruhu, bir enerjisi olduğuna inanılıyordu. İşte bu temel prensip anlatacaklarımızın da anahtarını oluşturuyor. O zaman gelin ilk anahtar kelimemize, belki de liderliğin en eski, en güçlü metaforlarından birine bakalım: çoban. Süryanice'de bu kelimenin karşılığı Ronyayo. Ama Ronşoyo basitçe hayvanları otlatan kişi demek değil, çok daha fazlası. Lider, ruhani önder, gözeten kişi. Yani liderlik, rehberlik ve koruyup gözetme fikrinin özünü barındırıyor içinde. Peki Reco kelimesi bu kadar derin anlamı nereden alıyor? İşte her şey Reco fiil kökünde gizli. Ve bu kök bize liderliğin o kadar ilginç bir ikili doğasını gösterecek ki şaşıracaksınız. İşte burası inanılmaz. Bakın, Rejo kökünün iki farklı anlam katmanı var. Bir yanda fiziksel anlamları, gütmek, sürüyü yönlendirmek, otlatmak. Diğer yanda ise zihinsel anlamları, düşünmek, tefekkür etmek, yönetmek, özen göstermek. Anlıyor musunuz? Kadim zihin için fiziksel eylemle zihinsel eylem bir bütündü. Liderlik hem bedenen ayakta durmayı hem de zihnen berrak olmayı gerektiriyordu. Ama durun, dahası var. Bu kök bütün bir anlam ekosistemi yaratıyor. Şimdi gelin o bağlantılara bakalım çünkü her şey burada daha da netleşecek. İşte o rıca kökünden türeyen iki kelime daha var. Biri regio yani otlak, çayır, beslenme alanı. Diğeri ise regiono yani fikir, düşünce, akıl ve vicdan. Bağlantı inanılmaz değil mi? Liderin yani Rico'nun görevi sürüsünü besleyeceği Regio'yu yani otlağı bulmak ama aynı zamanda kendi regionosunu yani vicdanını ve düşüncesini beslemek zorunda. Yani bütün mesele bu aslında. Gerçek bir lider sürüsünü yani sorumlu olduğu kişileri beslemeden önce kendi zihnini ve vicdanını beslemek zorunda. Eylem düşünceden doğuyor. Dışarıyı yönetmek önce içeriği yani vicdanı yönetmekle başlıyor. Aksi takdirde vicdanı olmayan bir lider sürüsünü uçuruma sürükleyen bir çobandan farksızdır. Şimdi çobanı anladık. Peki ya oturduğu makam?
Gelin ikinci anahtar kelimemize bakalım. Mekomo. Yani pozisyon, makam. Ama durun, bu kelime makamla ilgili bildiğimiz her şeyi değiştirebilir. Çünkü mekomo'nun yani makamın kökünde oturmak fiili yok. Ne var biliyor musunuz? Tam tersi. Kom fiili var. Anlamı ne? Ayağa kalkmak, yükselmek, sebat etmek. Hakikatinde dimdik durmak. Yani bir makam pasifçe oturulan bir yer değil, aktif bir eylem, bir duruş aslında. İşte tam olarak bu. Makamınız size verilmiş rahat bir koltuk değil. O, sorumluluğunuzda ve vicdanınızda dimdik durduğunuz yerin adıdır. Ayakta durduğunuz yer. Peki, liderler bunu unuttuğunda ne olur? Çobanlar o ayakta durma halini bırakıp sadece koltuklarında oturmaya başladığında ne yaşanır? Bu soruya cevabı yaklaşık bin yedi yüz yıl önce yaşamış Nusaybinli Aziz Efrem veriyor. Diyor ki, çobanlar uykuya daldı, kurtlar diledikleri gibi tarlaya girip onu talan ettiler. Onlara karşı ayakta duracak koyem bir çoban kalmadı. Bakın yine ayakta durmak fiilini yani koyem'i kullanıyor. Bu yüzyıllar öncesinden gelen uyarı aslında ne kadar da güncel değil mi? Aziz Efrem'in bahsettiği uyuyan çobanlar kimler peki? İşte onlar vicdanı, yani öğrendiğimiz kelimeyle rejionos'u uykuya dalmış liderler. Makam dolu görünüyor ama vicdan bomboş. Peki tamam, durumu anladık, tehlikeyi gördük. O zaman bu kadim bilgeliği bugüne nasıl taşıyacağız? İyi çoban olmak, iyi bir lider olmak ne demek? Aslında cevap çok basit, davranışlarda gizli. Bakın, iyi bir çoban engel çıkarmaz, yol açar. Yük olmaz, yük alır. Korku salmaz, güven verir. Kayıtsız kalmaz, sorumluluk üstlenir. İncitmez, özen gösterir. Ve en önemlisi yıkmaz, tamamlar ve geliştirir. Bu sadece büyük liderler için değil, hepimiz için geçerli. Ailemizde, işimizde, arkadaş çevremizde. Özellikle de çatışmalarla, kutuplaşmalarla dolu günümüz dünyasında asıl erdem bu değil mi zaten? Mesele zorlukları daha da arttırmak değil, tam tersine vicdanı ve ahlakı diri tutarak o zorlukların arasından bir yol açabilmek. Ve son bir parça daha var, liderlik yolculuğunu tamamlayan belki de en önemli parça. Süryanice'de talmido diye bir kelime var, anlamı öğrenci, çırak. İşte bütün hikaye burada düğümleniyor. Nihai lider, o makamda gerçekten dimdik durabilmenin tek yolunun daimi bir talmido yani daimi bir öğrenci kalmak olduğunu bilir. Çünkü liderlik varılan bir istasyon değil, bitmeyen bir öğrenme yolculuğudur. O zaman bu yolculuğu sizi kendi dünyanıza döndüren bir soruyla bitirelim. Sizin hayatınızda, işinizde, ailenizde, topluluğunuzda kimler sadece koltuklarını doldurmuyor, kimler makamlarında gerçekten dimdik ayakta duruyor? Bence üzerine düşünmeye değer.